Müge Anlı'da kan donduran gerçekler ortaya çıktı. O itiraf köyü ayağa kaldırdı. Huriye Helvacı'nın eşi Bayram cinayeti itiraf etti. Müge Anlı'da bugün yaşanan gelişmeler Türkiye'yi ekran başına kilitleyen Huriye Helvacı cinayetinde tüm dengeleri alt üst etti. Akşam saatlerinde gelen ve canlı yayından hemen sonra doğrulanan o itiraf sadece stüdyoda değil Kastamonu'daki köyde de büyük bir şok etkisi yarattı. Günlerdir sessiz kalan Bayram Helvacı'nın cinayeti işlediğini itiraf ettiği iddiası hem polis ekiplerini hem de programı izleyen milyonlarca adeta donup bıraktı. Olayın başından beri tutarsız davranışlarıyla dikkat çeken Bayram'ın ben yaptım, gözüm döndü dediği iddiası tüm köyü ayağa kaldırırken aile yakınları ve komşular sabaha kadar evlerinin ışıklarını kapatmadı. Günün en çarpıcı gelişmesi programın bitimine dakikalar kala geldi. Yayın sırasında sürekli gergin, titrek ve ne söylediğini toparlayamayan Bayram, stüdyodan ayrıldıktan sonra beklenmedik bir çıkış yaparak cinayet işlediğini itiraf etti. Bu sırada orada bulunan bir görgü tanığının anlattıklarına göre Bayram, uzun süredir taşıdığı öfkeyi ve kıskançlık duygusunu kontrol edemediğini söyleyerek dayanamadım, hepsi üstüme geldi, gözüm karardı, ben yaptım Müge Anlı ifadelerini kullandı. Bu sözler kısa sürede sosyal medyada yayıldı ve köyde büyük bir panik havası oluşmasına neden oldu. dokuz gün boyunca aranan Huriye Helvacı ve beş yaşındaki oğlu Osman'ın cansız bedenlerine ulaşılmasıyla birlikte olay zaten büyük bir trajediye dönüşmüştü. Ancak bu itiraf bu trajedinin gerisindeki karanlık sırları da ortaya çıkarmaya başladı. Bayram'ın arama çalışmalarına katılmaması, kayboldukları gün kayıtsız tavırlar sergilemesi ve evine kapanıp kimseyle konuşmaması uzun süredir şüphe yaratıyordu. Üstelik daha önce sakinleştirici ilaç kullandığı, öfke kontrolü problemi yaşadığı, psikiyatri tarafından takip edildiği ve evde sık sık şiddet patlamaları yaşadığı iddialarıyla da gündemdeydi. Köy muhtarından komşulara kadar herkes Bayram'ın yıllardır içine kapanık biri olduğunu, aniden sinir krizi geçirebildiğini ve eşiyle sık sık şiddetli tartışmalar yaşadığını ifade ediyor. Bazı komşular ise olay gecesi Bayram'ın evinin yakınlarında duydukları tartışma seslerini yıllar geçse bile unutamayacaklarını söylüyor. Özellikle anneme bir şey yaptı, ben biliyorum diyen kızlarının daha önceki açıklamaları bu itirafla birlikte yeniden gündeme geldi. Genç kız babasının annesine uyguladığı şiddetler yüzünden okul değiştirdiğini bile açıklamıştı. Müge Anlı ekibi gün boyu Bayram'ın yaptığı bu itirafın detaylarını öğrenebilmek için hem aileyle hem de güvenlik güçleriyle temas halindeydi. Polis kaynakları Bayram'ın itirafını teyit etti. Fakat olayın tüm yönleriyle çözülebilmesi için kriminal ve adli süreçlerin devam ettiğini belirtti. Bayram'ın çelişkili ifadeleri, eşinin kaybolduğu gün gösterdiği soğukkanlı tavır ve oğlunun kayıp olduğu gece Polise gitmemesi de soruşturmanın seyrini değiştiren unsurlar arasında. Köyde ise geceden beri hareketlilik var. Bazı aileler korkudan evlerinden çıkamazken bazıları da sabaha kadar sokakta bekleyip olup biteni izlemeye çalıştı. Huriye Helvacı'nın yakınları biz zaten Bayram'dan şüpheleniyorduk. Annesi ve çocuğuna bir damla gözyaşı dökmedi. Sanki hiçbir şey olmamış gibi davrandı diyerek tepkilerini dile getirdi. Özellikle arama çalışmalarına katılmaması, eşi kaybolduktan bir gün sonra polise gitmesi ve köylülerden durumu gizlemesi de tedirgin edici detaylar olarak öne çıktı. Müge Anlı stüdyosunda olayın çözülmesinde önemli rol oynayan diğer unsur ise Huriye Helvacı'nın son dönemlerde yaşadığı aile içi sorunların yeniden masaya yatırılması oldu. Bayram'ın annesiyle, kardeşleriyle, eşinin ailesiyle bitmek bilmeyen çatışmalar yaşadığı, Huriye'nin çevresine artık dayanamıyorum, ne yapacağımı bilmiyorum dediği öne sürüldü. Bu açıklamalar Bayram'ın cinayeti kıskançlık ve öfke anında işlediği ihtimalini daha da güçlendirdi. Programda bulunan uzmanlar Bayram'ın psikolojik yapısının cinayet ihtimalini kuvvetlendirdiğini söyledi. Bir uzman bu tür kişiler yüksek stres anlarında bilinç dışı davranabilirler, kendilerini kaybettiklerinde ağır sonuçlar ortaya çıkabilir yorumunu yaptı. Bayram'ın sakinleştirici ilaçlar kullanması, öfke kontrol bozukluğu yaşaması ve kendini sürekli baskı altında hissetmesi olayın gelişiminde belirleyici faktör olarak yer aldı. Gecenin sonunda polis Bayram Helvacı'yı gözaltına aldı ve itirafını detaylı şekilde kayda aldı. Gece saatlerinde gerçekleşen bu operasyon köyde büyük yankı uyandırdı. Evlerin ışıkları bir bir yanarken herkesin konuştuğu tek bir konu vardı. Bayram gerçekten yaptı mı? Neden yaptı? Bu olayın perde arkasında daha neler ortaya çıkacak? Bu itirafın ardından soruşturmanın ikinci aşaması başladı. Huriye ve Küçük Osman'ın ölüm şekli, taşındıkları güzergah, olayın işlendiği yer ve Bayram'ın olay sonrası davranışları tek tek inceleniyor. Kriminal ekipler ve eve ait eşyaları, giysileri, çamur izlerini ve konum verilerini detaylı biçimde analiz ediyor. Aileye ait telefon kayıtları, mesajlaşmalar ve son görüşmelerde uzmanlar tarafından çözümleniyor. Müge Anlı programı kapatırken bu dosya artık başka bir boyuta geçti. Gizlenen, saklanan, yıllardır içe atılan ne varsa ortaya çıkacak. Huriye için, Küçük Osman için, adalet için her şey gün yüzüne çıkacak ifadelerini kullandı. Yarınki yayında Bayram'ın itirafının tam metni, olay gecesine ait yeni iddialar ve köylülerin verdiği yeni ifadeler ayrıntılı şekilde ele alınacak. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.